Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi, dış kanamalarda yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? A. Uzuv kopması durumunda turnike uygulamaktan kaçınılması. B. Kanama durmazsa ikinci bir bez koyarak basıncın arttırılması. C. Kanayan yere en uzak basınç noktasına baskı uygulanması. D. Kanayan bölgenin kalp hizasının altına indirilmesi. Doğru cevap B. Soru iki. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki çizgilerin anlamı nedir? A. Bölünmüş yol başlangıcı. B. Yavaşlama çizgisi. C. Taralı alana girilmez. D. Taralı alan içine park edilebilir. Doğru cevap C. Soru üç. Tıbbi yardım haberleşmesinde iletilecek mesaj nasıl olmalıdır? A. Ayrıntılı ve uzun. B. Şifreli. C. Gizli. D. Kısa, öz ve anlaşılır. Doğru cevap D. Soru dört. Trafik kazasına karışan sürücü yaralanmamış ise aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? A. Yolu hemen trafiğe açmak. B. Akan trafiği kontrol etmek. C. Kaza ile ilgili iz ve delilleri yok etmek. D. Işıklı işaret veya yansıtıcı cihazları koymak. Doğru cevap D. Soru beş. Motordan gelen sıcak suyu, bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri, petekler, aracılığı ile soğutan parçaya denir. Verilen cümlede boş bırakılan yere, aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygundur? A. Amortisör. B. Radyatör. C. Alternatör. D. Distribütör. Doğru cevap B. Soru altı. Tehlikenin olmadığı kaza yerinde, boyun yaralanması olan yaralı hangi uygulamadan sonra araçtan çıkartılır? A. Boynuna boyunluk takıldıktan sonra. B. Boyun ağrılarını dindirici ilaç verildikten sonra. C. Boyun hareketleri yaptırıldıktan sonra. D. Boyun bölgesine masaj yapılıp, oturur şekilde.
Doğru cevap A. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi çevreye duyarlı bir davranış değildir? A. Trafiğin yoğun olduğu saatlerde trafiğe çıkılmaması. B. Sigara külü ve izmaritlerinin veya başka şeylerin yola atılıp dökülmesi. C. Bir yere giderken toplu taşıma araçlarının kullanılması. D. Sürücünün en kısa ve en uygun yolu kullanması. Doğru cevap B. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi, aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardan biri değildir? A. Radyonun açılması. B. Koltuğun ayarlanması. C. Aynaların ayarlanması. D. Emniyet kemerinin takılması. Doğru cevap A. Soru dokuz. Aşağıdaki organlardan hangisinin yaralanması durumunda öksürme ile ağızdan pembe köpüklü kan gelir? A. Akciğer. B. Mide. C. Dalak. D. Karaciğer. Doğru cevap A. Soru on. Dizel motorlarda sıkıştırılmış hava üzerine enjektörle aşağıdakilerden hangisi püskürtülür? A. Benzin. B. Antifriz. C. Motorin. D. Su buharı. Doğru cevap C. Soru on bir. Akünün iki kutup başına, aynı anda madeni bir parça dokundurulursa aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? A. Akü daha iyi şarj olur. B. Akünün ömrü artar. C. Akünün su kaybı azalır. D. Akü kısa devre olur patlar. Doğru cevap D. Soru on iki. Dokular üzerinde çekme etkisi ile meydana gelen yaralara ne ad verilir? A. Parçalı yaralar. B. Ezikli yaralar. C. Delici yaralar. D. Kesik yaralar.
Doğru cevap A. Soru on üç. Aşağıdakilerden hangisi ateşleme sisteminin görevidir? A. Motorun hareketli parçalarını yağlamak. B. Aküyü şarj etmek. C. Motoru soğutmak. D. Silindirdeki yakıt hava karışımını ateşlemek. Doğru cevap D. Soru on dört. Motor yağının kontrolü yapılırken, yağ seviyesi yağ çubuğunun neresinde olmalıdır? A. Alt çizgisinden aşağıda. B. Üst çizgisinden yukarıda. C. İki çizgisi arasında. D. Yağ çubuğunda hiç görülmemeli. Doğru cevap C. Soru on beş. Öndeki aracın güvenle takip edildiği uzaklığa ne denir? A. Görüş mesafesi. B. Takip mesafesi. C. Geçiş mesafesi. D. İntikal mesafesi. Doğru cevap B. Soru on altı. Aşağıdakilerden hangisi, karayolunda meydana gelen trafik kazalarının çevreye verdiği zararlardan biri değildir? A. Orta refüjlere ve yol kenarlarına dikilen ağaçların zarar görmesi. B. Açılan çok sayıda dava ile yargı sisteminde iş yükünün artması. C. Köprü, tünel gibi noktalarda yaşanan kazalarda ulaşımın aksaması. D. Trafo, elektrik direğine çarpma gibi durumlarda kesintiler yaşanması. Doğru cevap B. Soru on yedi. Motor durdurulur. Araç el freni ile tespit edilir. Eğimli yollarda inişte geri, yokuşta birinci vitese takılır. Yukarıda verilen esaslar hangi durumda uygulanır? A. Park etme. B. Geri gitme. C. Durma. D. U dönüşü yapma. Doğru cevap A. Soru on sekiz. Motordaki yağ basıncını sürücüye bildiren gösterge aşağıdakilerden hangisidir? A. Hararet göstergesi. B. Yağ göstergesi. C. Motor devir göstergesi. D. Yakıt göstergesi.
Doğru cevap B. Soru on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi ciddi yaralanmalarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? A. Yarada kanama varsa durdurulması. B. Yaranın üzerinin temiz pamukla kapatılması. C. Yara içinin kurcalanması yara içinin kurcalanması. D. Yaraya saplanan yabancı cisimlerin çıkarılması. Doğru cevap A. Soru yirmi. Dizel motorlarda yakıtın ateşlenmesi nasıl olur? A. Elektrik motoru ile. B. Buji kıvılcımı ile. C. Dışarıdan ısıtılarak. D. Sıkıştırılan havanın sıcaklığı ile. Doğru cevap D. Soru yirmi bir. Doğrultu değiştirme manevralarını yanlış yapmak, önde giden bir aracı güvenli ve yeterli mesafeden izlememek yukarıda verilenler, trafik kazalarında rol oynayan faktörlerin hangisinin içinde değerlendirilir? A. Araç kusurları. B. Yolcu kusurları. C. Yaya kusurları. D. Sürücü kusurları. Doğru cevap D. Soru yirmi iki. Bir trafik kazasında ilk yardım uygulamalarına ilk olarak nerede başlanmalıdır? A. Ambulans içinde. B. Hastanede. C. Olay yerinde. D. Sağlık merkezinde. Doğru cevap C. Soru yirmi üç. Aşağıdakilerden hangisi omurga yaralanmasına bağlı olarak meydana gelebilir? A. Saç dökülmesi. B. Ağızdan köpüklü kan gelmesi. C. Bedensel aktivitede artma. D. Yaralanma bölgesinin alt tarafında felç. Doğru cevap D. Soru yirmi dört. Kanamalarda kanın açık renkte ve kalp atımları ile uyumlu olarak kesik kesik akması, hangi tür kanama olduğunu gösterir? A. Atardamar kanaması. B. Toplardamar kanaması. C. Diş eti kanaması. D. Kılcal damar kanaması.
Doğru cevap A. Soru yirmi beş. Akü içerisindeki elektrolit seviyesi plakaların neresinde olmalıdır? A. Üzerinde. B. Ortasında. C. Altında. D. Hizasında. Doğru cevap A. Soru yirmi altı. Benzinli motorlarda emme zamanında silindirlere hangisi alınır? A. Sadece yakıt. B. Sadece hava. C. Hidrolik yağı. D. Yakıt hava karışımı. Doğru cevap D. Soru yirmi yedi. Geçme yapan araca, geçilmekte olan araç sürücüsünün yavaşlayıp kolaylık sağlaması durumu, trafikte hangi temel değerle ifade edilir? A. Diğergamlık. B. Bencillik. C. İnatlaşmak. D. Sorumsuzluk. Doğru cevap A. Soru yirmi sekiz. Aşağıdakilerden hangisi sürücüler için trafik suçudur? A. Öndeki aracı güvenli mesafeden izlemek. B. Gidişe ayrılan sağdaki şeritte seyretmek. C. Seyir halindeyken elindeki cep telefonu ile konuşmak. D. Yaya ve okul geçitlerinde aracını yavaşlatmak. Doğru cevap C. Soru yirmi dokuz. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının en önemli sebebidir? A. Uyarı işaretlerinin yetersiz olması. B. Trafik görevlisi sayısının yetersiz olması. C. Sürücülerin kurallara uymaması. D. Yolların bakımsız olması. Doğru cevap C. Soru otuz. Şekildeki aracın sürücüsü, dönel kavşaktan geriye dönüş yapmak için hangi şeridi izlemelidir? A. bir numaralı şeridi. B. iki numaralı şeridi. C. İstediği şeridi. D. üç numaralı şeridi. Doğru cevap A.
Soru otuz bir. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması, karayollarında motorlu taşıt kullanabilmek için zorunludur? A. Motor tamirciliği eğitimi almak. B. Yeni bir iş kurmak. C. Kasko sigortası yaptırmak. D. Aracın cinsine uygun sürücü belgesi almak. Doğru cevap D. Soru otuz iki. Şekildeki gibi sağa dönüş yapmak isteyen sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Dönüşlerini en sol şeritte tamamlamaları. B. Dar bir kavisle dönmeleri. C. Hızlarını azaltmaları. D. Bulundukları şeritte en sağa yaklaşmaları. Doğru cevap A. Soru otuz üç. Çocuklarda yapılan temel yaşam desteği uygulamasında, göğüs kemiği kaç santimetre aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır? A. iki, B. sekiz, C. beş, D. on bir. Doğru cevap C. Soru otuz dört. Kazazedelere baş geri çene yukarı pozisyonu verilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Hava yolunu açmak. B. Kalp masajı yapmak. C. Kusmayı sağlamak. D. Bilinci değerlendirmek. Doğru cevap A. Soru otuz beş. Aşağıdakilerden hangisinin geçiş üstünlüğü yoktur? A. Sanık veya suçlu takip eden zabıta araçlarının. B. Toplu taşıma araçlarının. C. Can kurtaran ve yaralı taşıyan araçların. D. Alarm durumunda sivil savunma hizmeti yapan araçların. Doğru cevap B. Soru otuz altı. Aşağıdakilerden hangisi buji ile ateşlemeli motorların yakıtıdır? A. Benzin. B. Antifriz. C. Motorin. D. Gaz yağı. Doğru cevap A. Soru otuz yedi. Aşağıdakilerden hangisi motor ömrünü etkileyen en önemli faktördür? A. Alaşımlı jant. B. Doğru yapılmış far ayarı. C. Motor yağı kalitesi. D. Delinmiş egzoz susturucusu.
Doğru cevap C. Soru otuz sekiz. Aşağıdakilerden hangisi yan yatış pozisyonuna alınarak taşınabilir? A. Bulantı ve kusması olan. B. Göğüs kemiğinde kırık olan. C. Kalça kemiğinde kırık olan. D. Omurilik zedelenmesi olan. Doğru cevap A. Soru otuz dokuz. Yaralının taşınmasında ilk yardımcı kendi sağlığını riske sokmamalıdır. Gereksiz zorlama ve yaralanmalara engel olmak için kurallara uygun davranmalıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yaralının taşınması sırasında ilk yardımcının uyması gereken genel kurallardandır? A. Daha uzun ve kuvvetli kas gruplarını kullanması. B. Yaralıya uzak mesafede çalışması. C. Ani dönme ve bükülmeler yaparak yön değiştirmesi. D. Yaralıyı mümkün olduğunca çok hareket ettirmesi. Doğru cevap A. Soru kırk. Şekildeki gibi bir kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? A. bir ila iki dört ila üç, B. iki ila bir dört ila üç, C. bir ila iki üç ila dört, D. dört ila bir iki ila üç. Doğru cevap C. Soru kırk bir. Tabloda, kandaki alkol miktarına bağlı olarak sürücülerin kaza yapma riskindeki artışlar verilmiştir. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir? A. Ülkemizde alkol tüketiminin gittikçe artmakta olduğu. B. Alkolün her sürücüde aynı etkiyi göstermediği. C. Kaza riskinin kandaki alkol miktarına bağlı olarak arttığı. D. Az miktarda alınan alkolün sürücünün refleksini güçlendirdiği. Doğru cevap C. Soru kırk iki. Aksine bir işaret bulunmadıkça otoyolda minibüs ve otobüsler için azami hız saatte kaç kilometredir? A. doksan, B. seksen, C. yüz, D. yüz on. Doğru cevap C. Soru kırk üç. Şekildeki kavşakta sola dönüş yapacak olan iki numaralı araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? A. Karşıya geçen yayaya yol vermeli. B. Dar bir kavisle dönmeli. C. Hızını azaltmadan kavşağa girmeli. D. İlk geçiş hakkını kendisi kullanmalı.
Doğru cevap A. Soru kırk dört. Alternatörün elektrik üretip üretmediğini sürücüye bildiren gösterge aşağıdakilerden hangisidir? A. Dörtlü flaşör göstergesi. B. Şarj göstergesi. C. Cam rezistansı göstergesi. D. Kısa ve uzun far göstergeleri. Doğru cevap B. Soru kırk beş. Şekildeki araçların seyrettiği taşıt yolunun çizgilerle ayrılmış her bir bölümüne ne ad verilir? A. Şerit. B. Bölünmüş yol. C. Tali yol. D. İki yönlü yol. Doğru cevap A. Soru kırk altı. İşaret levhalarıyla ilgili aşağıdaki davranışlardan hangisi trafiği tehlikeye düşürmez? A. Üzerlerine yazı yazılması. B. Yerlerinin değiştirilmesi. C. Görülmelerinin engellenmesi. D. Eskiyenlerin yenileriyle değiştirilmesi. Doğru cevap D. Soru kırk yedi. Bir sürücünün, emniyet kemeri kullanmaya özen göstermesinin esas nedeni ne olmalıdır? A. Trafik kazalarında koruyucu önlem olarak görmek. B. Araçta bulunan uyarı sistemini susturmak. C. Denetimlerde problem yaşamamak. D. Ceza almaktan çekinmek. Doğru cevap A. Soru kırk sekiz. Aşağıdakilerden hangisi şok belirtilerinden biri değildir? A. Bilinç seviyesinin artması. B. Kan basıncının düşmesi. C. Cildin soğuk ve nemli olması. D. Dudak çevresinin morarması. Doğru cevap A. Soru kırk dokuz. Bazı sürücülerin, trafik kurallarına uymamasının en önemli sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Trafik işaret ve levhalarının anlamlarını yeterince bilmemeleri. B. Trafik kurallarını davranış haline dönüştürememiş olmaları. C. Yanlış algıladıkları kurallara karşı tepki göstermek istemeleri. D. Trafik görevlilerinin ikazlarına karşı tepki göstermek istemeleri.
Doğru cevap B. Soru elli. Araç sürücüleri, taşıt yolunun dar olduğu yerlerdeki karşılaşmalarda, aksini gösteren bir trafik işareti yoksa aşağıdakilerden hangisine geçiş hakkı vermek suretiyle geçiş kolaylığı sağlamak zorundadır? A. Motorlu aracı süren motorsuz araca. B. Motorsuz aracı süren motorlu araca. C. Otomobili süren otobüse. D. Minibüsü süren lastik tekerlekli traktöre. Doğru cevap B.